Arkadaşlar merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için fırında kanat yapacağım. Buyurun fırında kanadın yapımına geçelim. Videonun sonunda beğenirseniz lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Malzememiz biber salçamız var. Tatlı kaşığı, çorba kaşığı kadar domates salçamız var. Yoğurdumuz var. Sıvı yağımız var burada arkadaşlar. Baharatlarımızı tanıtalım. Tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz, tavuk baharatımız, kırmızı toz biberimiz, kekiğimiz ve az bir şey körümüz var arkadaşlar. Burada şu şekilde rendelenmiş sarımsağımız var ve lezzetleri birleştiriyoruz arkadaşlar. Sarımsağımızı atıyoruz. Rendelemiş olduğumuz sarımsağı. Baharatlarımızı atıyoruz arkadaşlar. Baharatlarımızı saymıştım size. Şimdi arkadaşlar bunları güzel bir şekilde birbirine yediriyoruz arkadaşlar. Harmanlıyoruz bunları iç içe. Ayrıca arkadaşlar bu baharatımızın içinde mümkün mertebe tavuğumuzu bir saat kadar falan bekletelim ki güzel bir şekilde marine olsun. Lezzetini alsın. Arkadaşlar sosumuzu bu şekilde karıştırdık. Şimdi tavuk kanatlarımız burada. Tavuk kanatlarımızı arkadaşlar bu şekilde çiziyoruz. Sosumuzun içine atıyoruz. Sosumuz da marine olması için, lezzetin karışması için şöyle çizikler atıyoruz. Şu şekilde hepsini erinmeden teker teker yapın ki lezzeti alabilirsiniz. O sos tavuk kanadının içine ulaşsın arkadaşlar. Şu şekilde çizebilirsiniz kanatların içini de. Hepsini teker teker bu şekilde çiziyoruz. Arkadaşlar kanatlarımızı teker teker çizdik, şu şekilde görüyorsunuz. Ve şimdi karıştırıyoruz. Güzel bir şekilde sosla marine etmemiz lazım. Hepsinin iç içe geçmesi lazım arkadaşlar. Şu şekilde. Muazzam bir lezzet elde edeceksiniz. Tüm püf noktalarıyla aynı şekilde evde uygularsanız. Yoğurdunuz yoksa süt de kullanabilirsiniz ama sütü fazla hani süt sulu olduğu için hani fazla atmayın. Yarım çay bardağı kadar arkadaşlar. Yoğurt varsa daha iyi olur. Bu şekilde karıştırdık arkadaşlar. Bunu şu anda 2 saat streçleyip dolapta dinlendireceğim arkadaşlar. Kanatlarımız dolabımızda dinlendi. Yaklaşık 2 saat. Şimdi arkadaşlar normal direkt olarak kanatları şöyle yağlamış olduğumuz tepsiye de alabilirsiniz. Ama ben sebzeyle beraber yemek istiyorum. Öyle daha çok beğeniyorum. Size de bu tarifi vermek istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde patatesimizi cips şeklinde ama kalın olacak biraz, o kadar ince değil. Şu şekilde patateslerimizi doğruyorum arkadaşlar.
Sadece kanatları direkt tepsiye alıp da fırınlayabilirsiniz ama ben sebzeli daha çok beğeniyorum ve tercih ediyorum diyelim arkadaşlar. Şu şekilde tepsimize patateslerimizi güzel bir şekilde diziyoruz arkadaşlar. Patateslerimizi eşit bir şekilde üst üste gelmeyecek şekilde şöyle ayarlayalım. Şu şekilde patateslerimizi tepsimize dizdik arkadaşlar. Soğanımızı da aynı şekilde arkadaşlar halka şeklinde. Soğanlar da halka şekilde arkadaşlar şu şekilde bölerek tepsimize diziyoruz. Sarımsak sosumuz da var ama ben sarımsaklı severim diyen arkadaşlarımız varsa ekstradan da uygulayabilirler. Şimdi domatesimizi elma dilimi şeklinde kestik. Aynı şekilde domateslerimizi de tepsimizin altına şu şekilde alıyoruz. Domateslerimizi de bu şekilde tepsimizin her tarafına gelecek şekilde aldık arkadaşlar. Şimdi şöyle bir biberim var. Biberim de halka halka. Halka halka şekilde tepsime güzel bir şekilde alıyorum. Arkadaşlar sadece yağlayıp veya yanmaz, yanmaz yapışmaz kağıt kullanıp fırınlayabilirsiniz kanadı. Ama ben bu şekilde tercih ediyorum. Şimdi arkadaşlar kanatlarımı şöyle şu şekilde tepsime dizmek istiyorum. İzninizle. Evet arkadaşlar, tepsimize aldık kanatlarımızı boşluk kalmayacak şekilde görmüş olduğunuz üzere. Şimdi 200 dereceye ayarlamış olduğum fırına kanatlarımı gönderiyorum. Yaklaşık tahmini pişme süresi 40 dakika. 40 dakika sonra görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar kanatlarımızı çıkardık. 40 dakika fırınlandı. Şu şekilde. Efsane arkadaşlar. Bundan sonra mangal yapmayacaksınız bence. Şu şekilde arkadaşlar. Altında göstereyim size. Patateslerimiz falan burada erimiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Suyunda. İsteğe bağlı arkadaşlar. İstemeyenler patatesi yemeyebilir. Direkt üstünden kanatları yiyebilir. Sebze sevenler için de bu şekilde ikisini bir arada yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde sunum yapabilirsiniz. Garnitürüyle beraber artık fırında mı kanat dersiniz, mangalda mı kanat dersiniz, orası size kalmış. Denerseniz, beğenirseniz abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.